Çok mu kötü, geleyim mi?
Boş ver, dert değil.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Var. Ecevit'i al mahalleden.
Olur. Eve mi götüreyim?
Eve mi götüreceksin? Yavaş. Şirkete falan götür işte, ne bileyim ben. Oradan al da. Bilal derlenecek çünkü yakında. Bari tek kalsınlar, Mustafa'yı bulma ihtimalleri azalsın.
Hallediyorum, tamam.
Nisan. Dur kapatma, bir şey soracağım. Bu Ecevit'e aşık edebilecek misin kendine?
Sence buna cevap vermeme gerek var mı?
Kapat hadi kapat.
Şaşırdım, kusura bakma. Hoş geldin. Nasıl buldun beni?
Çok kolay. Dünkü yere gittim. Ecevit'i nerede bulurum diye sordum. Ahu'ya git dedi herkes. Aradım ben gelmeden ama.
Evet, kusura bakma açamadım. Uğrayamadım da. İşte burası.
Aa, hayır lütfen. Olur mu öyle şey? Hem ben onun için gelmedim. İyi misin diye seni merak ettim.
İyiyim, iyiyim. İlgileniyoruz işte.
Bir şey rica edeceğim. Ecevit'i biraz kaçırsam olur mu?
Olur.
Ne diyorsun? Burada her şey yolundaysa arabayla bir yarım saat çıkalım mı? Bir şey göstereceğim sana. Kırma beni ne olur.
Beni idare eder misiniz biraz? Gitmezsem ayıp olacak. Kız patronu.
Patronun mu?
Sen ne sandın?
Ya hiç. Ya kaçırmışım ben orayı. Tabii git sen ya. Patronum ya, ayıp olmasın.
Ben bir yukarı bakayım, geliyorum.
Tamam tamam. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Sadece arkadaş değilsiniz değil mi Ecevit'le? Pardon, fazla özel oldu değil mi? Bence de sormadım sana.
Yok ya, sorun değil. Beklemiyordum tabii, ondan şaşırdım biraz. Yani eskiden olmuştu tabii bir şeyler ama. <laughs>
Eskiden?
Yani bayağı eskiden, çocukken. Arkadaşız.
Güzel.
Heh, geldin mi?
Hemen dönerim ben.
Sağ ol sohbetin için. Çok faydalı oldu.
Nereye gidiyoruz?
Tecrübelerim sonucunda anladım ki erkekler fiziksel yaratıklar. Sinirlenince acılarını bir yerden çıkarmak istiyorlar. Vursunlar, kırsınlar, çaksınlar.
Buradan bir şey anlamam mı gerekiyor?
İki kutu boya, bir sürü çakılacak çivi, çekilecek eşyalar, dövülecek demirler. Yine mi olmadı?
Anladım, anladım. Ofis. Ofisim yani.
Ya ofis. Ustaları çağırdım, malzemeleri yığdım, sana ofis yapmaya gidiyoruz. Nasıl fikir? Ben diyorum ki ofisin mavi tonlarında olsun. Senin rengin mavi sanki. Ya tabii sen istersen başka renklerde de boyayabiliriz. Eşyaları istediğin gibi dizebilirsin. Masana istediğini koyabilirsin.
Bilmiyorum Şerif.
Çok güzel olacak.
Ama bir şey değil mi? Çok iyi geldi. Unutamam diyordum, nasıl unuturum diyordum. Ama o bir dakika var ya. Unuttum.
Geri döner misiniz? Geri dön lütfen. Gelemem Nisan.
Ne oldu?
Gelemem, kusura bakma. Bırakamam böyle. Yani bir şey var. Halinde başka bir şey var. Geri dön lütfen.